Ülkenin emekle yoğrulmuş bereketli tertemiz topraklarına ayak basmak istiyorum. Çıplak ayakla çıktı, bilmiyorum, ilk kez bu oldu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ancak tabii Mustafa Varank'ın sarf ettiği o çirkin kelimelerin yerine işte böylesine bir protesto çok daha şık olmuş. Semra Dinçer'le konuşacağız mutlaka. Hoş geldiniz Semra Hanım.
Hoş bulduk Sayın Lüle, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. E, bu eylem tabii ses getiren bir eylem oldu ve aslında çok anlamlı. Hani o topraklara çıplak ayakla basmak, nasıl aklınıza geldi böylesine bir eylem?
Efendim ben iki yıl önce de Akbelen ormanlarında on iki gün boyunca çok ciddi bir mücadele verdim. Orada çevik kuvveti karşımıza diktiler, tomaları karşımıza diktiler. Orada köylünün, kadınlarımızın gözyaşlarını ve mücadelesini gördüm. Ve gerçekten onların o yalın ayak topraklarının üzerinde nasıl mücadele verdiklerini görünce ben de artık o madenin karasıyla, kömürün karasıyla, rantın karasına buladıkları toprak yerine gerçekten o köylünün alın terinin, emeğinin ve mücadelesinin olduğu bir toprağa ayak bakma, basmak istediğimi en azından bir sesimi duyurmak adına dün geç saatlerde de olsa ki biraz evvel deminden beri anlattığınız üzere meclisin mesaisi gerçekten çok sıkıntılı. İktidar yasayı bir an evvel geçirmek adına bütün mücadelesini veriyor. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet partileri olarak bu yasayı geçirmemek adına, bu rant yasasını geçirmemek adına, doğayı katletmemek adına e, ve bu ülkeye ihanet etmemek adına biz de bu mücadeleyi veriyoruz. E, aslında elimde çıkarttığım o zeytin dalının altında, vazonun altında kömür var. O çok net gözükmediği için çok onu e, şey yapamadık. O kömürün karasına zeytin dalını tercih ettiklerini göstermek için de aslında vazonun dibinde kömür var. Ee, biz Akbelen'de de bu mücadeleyi verdiğimiz esnada şunu gördük. Asırlık ağaçları kestiler, devirdiler ve o köylülerin gözyaşlarının arasında yok ettiler. Ve şu anda Akbelen'deki maden rezervinin istedikleri gibi çıkmadığı, hatta işletmenin kapanacağı bile söyleniyor. Peki ne için yok ettik o doğayı? Biz bu ihaneti çocuklarımıza nasıl anlatacağız? Çocuklarımız yarın bize neden bu ağaçları, bugün zeytin, geçmişte çam ağaçlarını neden yok ettiniz dediği zaman biz bunun açıklamasını nasıl yapacağız? Çünkü o çocuklarımız yarın o topraklarda hangi maden çıktı sormayacak bize. Sadece ve sadece benim yarınlarımı nasıl yok ettiniz diyecek. Bunun hesabını vereceğiz. Biz bunun hesabını vermek adına bütün mücadelemizle direniyoruz.
Biraz ilerimizde, meclisin biraz ilerisinde Cemal Süreyya Parkı'nda bir sürü köylümüz, bir sürü kadınımız açlık grevindeler. Bir kısmı meclisin Dikmen kapısında şu anda nöbet tutuyorlar. Biz de içeride gördüğünüz üzere genel kurulda elimizden gelen bütün mücadeleyi yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz.
Bir e, yasa e, çıkıyor ki e, artık kesinleşmiş gibi sanki ama kararlı. Hani siz geçirmeyeceğiz dedikçe biz geçirmeye çalışacağız ya da yapmaya çalışacağız gibi bir anlayış söz konusu. Üstelik de hakaretler, ayı gibi oturuyorsun vesaire. Böylesine bir iktidar e, e, elemanlarıyla, üyeleriyle ya da işte milletvekilleriyle e, işte bu işin mücadelesini vermek durumunda kalıyorsunuz. Şimdi baktık biz o şeye. Sonuçta madenlere dair nihai kararı e, Cumhurbaşkanı yetkilendirdiği bir kurul verecek. Şöyle bir madde madde koyduk. İzleyicilerimizi de bilgilendirelim Semra Hanım. Sizden de değerlendirme isteyeceğim. Arkadaşlarım göstersin. E şimdi burada diyor ki zeytin ağaçları santraller için taşınabilecek veya yok edilebilecek. ÇED olumlu raporu olmadan ruhsat başvurusu yapılabilecek. Madencilik talep süreçleri esnetilecek, hızlanacak. Ruhsat bedelinde çevreyle uyum güvencesi çıkarılacak. Ormanlarda bedelsiz maden aranabilecek. Stratejik madenlere ilişkin acele kamulaştırma yolu açılacak. Madenlere dair nihai kararı Cumhurbaşkanı'nın yetkilendirdiği kurul verecek. Asgari üretim yapmayan madene iptal değil para cezası uygulanacak. Terk edilen ruhsatlı sahalar ihalesiz verilebilecek. Kaçak elektrik santrallerine imar affı getirilecek. Tam bir katliam yasası bu. Yani e, bunun için mücadele veriyorsunuz ancak bunun öylesine bir duyarsızlıkla, bir duvarla karşılaşıyorsunuz ki belli ki külliyeden hazırlanmış ve meclise talimat verilmiş A K P M H P oylarıyla geçirilmesi sağlanacak bu. Ve sadece vatandaşların hiçe sayıldığı, hiçe sayıldığı, vicdanların bile sızlamadığı bir katliam yasasından söz ediyoruz. Bakın ya maddeleri şöyle sıraladıkça e, izleyicilerimiz büyük bir ihtimalle farkında, farkındalardır. Siz bize lütfen açıklar mısınız? Bunu anlatmak mümkün olmuyor mu oradaki milletvekillerine?
Biz bunu söylüyoruz. Fakat bize söyledikleri şey, biz zeytinlikleri yok etmeyeceğiz, e, taşıyacağız. Efendim, taşıdığınız zeytini, bunu daha önce de biz Balıkesir Burhaniye'de, Karaağaç mevkiinde, e, BOTAŞ, e, e, BOTAŞ'tan dolayı bir e, taşıma gerçekleştirildi. Yaklaşık kırk elli zeytin ağacı başka bir alana taşınmış olmasına rağmen sadece beş tanesi bu ağacın tuttu ve tutan ağaçlar bile şu anda yedi sekiz yıl sonra bile meyve vermiyor. Çünkü konuşmamda ve yine tekrarlıyorum. Taşıdığınız her zeytin ağacı makineye bağlı bitkisel hayattaki bir insan gibidir.
Sadece varlığı gözükür ama hiçbir şekilde bir aktivitesi olmaz. Zeytin ağaçları taşınmaz. Bu kanun teklifinde on birinci madde çok önemliydi. on birinci madde zeytin ağaçlarının taşınması, kamulaştırılması, kamulaştırıldıktan sonra köylüye verilecek olan, e, kiralanacak olan araziler üzerinde ve yılı noktasında bir e, maddeydi. Dün son anda on birinci madde gelmeden evvel son anda bir değişiklik yapma gereği duydular. E, bu e, on birinci maddede burada sökülecek, taşınacak veya taşınmayacak zeytin ağaçlarının iki katını e, şirketler tekrardan e, kiraya verilen arazinin üzerine dikme kararı geldi önergede yeni olarak. Ardından yeni zeytin ağaçlarının dikileceği yerler sadece hazine arazileri değil, eskiden daha öncekinde sadece hazine arazileriydi. O il ve ilçede kit kurumların arazileri de olacak kararı verildi. Şimdi burada Sayın Lüle şuna dikkat çekmek istiyorum öncelikle. Burada hazine arazilerinin yetmeyeceğine gördükleri için kit arazilerinde işin içine dahil ettiler. Ben şunu söylüyorum. Siz bu arazileri kamulaştırdıktan sonra köylüye başka bir arazi tahsis edip belli bir kira bedeli üzerinden tahsis ettiğiniz arazi elli kilometre ilerideyse bu köylü o araziye bakabilmek açına, adına evinden yurdundan da mı olacak? Hepsinin ötesinde bu kadar araziniz var mı diye sordum. Bunu karşılayacak kadar araziniz mevcut mu diye sordum. Mesele şu anda zeytinlik, zeytin ağaçlarının şirketler yerine iki katını bir tane taşıyorlar veya kesiyorlarsa bile yerine iki tane dikecekleri, buradaki amaçları köylüye şirin gözükmek, toprağından o köylüyü sorunsuz bir şekilde ayırmak. Yani işin e, sonucunda baktığımızda bu ağaçları ilk başta on yıllığına kiraya arazi veriyorlardı ve on yıl sonra köylüye eğer bu araziye iyi bakabiliyorsa, bunun kararını verebiliyorsa bir on yıl daha kiralıyordu. Şimdi biz zaten bir on yılda bunun e, sağlanamayacağını söylediğimiz zaman son anda bunu yirmi artı on olarak değiştirdiler. yirmi yıl köylüye o araziyi kiraya verecekler ve bunun arkasından da eğer iyi baktığına kanaat getirirlerse on yıl daha devam edecek. Peki size soruyorum Sayın Lüle, bütün vatandaşlarımıza soruyorum. Bunun kararını kim verecek? Yani o köylü o araziye çok iyi baksa bile, zeytinliklerine çok iyi baksa bile karar verici merci sen buna iyi bakmamışsın, bunu senin elinden alıyorum diye suistimal edebilme şansı yüksek mi? Çok yüksek.
O yüzden de suistimale açık yine yeni kararlar çıkarttılar. Bir e, süre uzatımına gittiler. Yine söylüyorum, köylüyü toprağından çok fazla e, sorunsuz ayırmak adına bunları yapıyorlar. Bir doğa katliamı söz konusu. Adalet dağıtamayanlar zeytinliklerimizi dağıtmaya başladılar. Yargıyı saraya bağlamışlardı. Sağlığı piyasaya bağlamışlardı. Eğitimi tarikatlara bağlamışlardı. Bugün ne yazık ki doğayı ve zeytinliklerimizi de madene bağlıyorlar. Ee, genelde bütün düşünceleri, tarzları ne yazık ki ranta peşkeş çekiyorlar. Bu sistematik bir şekilde var olduklarından bu yana, geldiklerinden bu yana, iktidara geldiklerinden bu yana bu ülkenin kurumlarını, fabrikalarını yok ettiler. Sistematik bir şekilde de doğasını yok ettiler. Kaz Dağları'nda siyanürle altın aradılar. Güzelim Karadeniz'i HES'lerle mahvettiler. Ee, Akbelen'de biliyorsunuz yüz yıllık asırlık ağaçları yok ettiler. Yıllardır Afşin, Elbistan'da insanlara zehir soluttular. O yüzden bunların doğayla, bu ülkenin insanının sağlığıyla veya geleceğiyle alakaları yok. Bunlar vicdanlarını ne yazık ki ranta ve peşkeşe peşkeş çekmişler diyorum.
Evet. Semra Hanım çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Zaman zaman kürsüye yine çıplak ayağınızla e, gidin. Oradan konuşmanızı e, çıplak ayakla yapın. E, çünkü e, gerekçeniz ve söyledikleriniz çok kıymetli. O toprağa o ayakla bastığınız zaman çok daha farklı e, bir durum söz konusu. E, sizi artık biraz e, çıplak ayakla kürsüye çıkan e, vekil olarak da anacağız. Bu da hoş bir durum. Çok teşekkür ederim Semra Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan tekrar genel kurula geçeceğim ve mücadelemize devam ediyoruz. Bütün Türkiye'deki doğaya sahip çıkan halkımıza da selamlar gönderiyorum.
Çok teşekkürler. Selamlar bizden efendim herkese.
Sağ olun efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik bir operasyon daha. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasının iptali sonrası e, ki biliyorsunuz on sekiz Mart'taydı. on dokuz Mart'ta da gözleş, e, gözaltına alındı. yirmi üç Mart'ta tutuklandı. Böylesine bir süreç işledi. E, ve daha sonra da İ B B soruşturmasında on sekiz kişi hakkında e, yeni gözaltı kararı verildiği açıklandı. Hemen gideceğiz e, e, Vatan Caddesi'ne, Emniyet Müdürlüğü'ne. Ceren Ural, Alkımcan Aksüt bizi orada bekliyor. Hemen soralım sevgili Ceren Ural.